Diğer bir soru, çeşitli kişilerden borç alarak ev alan, borcu olan akrabaya, teyzeye zekat verilebilir mi? Verilir. Borcu varsa ev almış. O borç onun malını yok hükmünde kılıyor. Dolayısıyla 15 milyon borcu var. Yani 15 milyon değil de ne kadar? 200 bin lira borcu var. 200 bin lira borcu var. 250 bin lira da parası var. 50 bin lira nisaba ulaşmıyor. Dolayısıyla o zaman buna zekat verebilirler. Fakir kabul edilir kardeşlerim. Yani teyze, ez cümle, teyzeniz, halanız, bunların borçları var. Ev aldılar. Bunlara zekat verebilirsiniz borcunu ödeyebilmesi için. Ama anneniz olsa, babanız olsa usulünüz ya da furuğunuz, torununuz, kızınız olsa onlara veremezsiniz. Teyzeye, amcaya zekat verilebilir.